Evet, teşekkürler. Çokça saygıdeğer İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi, İstanbul'umuza, Gazi Osman Paşa'ya hoş geldiniz. Değerli Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız, kıymetli milletvekillerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili yöneticiler ve bugünün ev sahibi, aslında bundan sonra buranın sahibi olan kıymetli sporcularımız ve de bu güzel eserin artık ismiyle yaşayacak olan kıymetli Halit Kıvanç'ın, rahmetli Halit Kıvanç'ın çok kıymetli eşi Sayın Bülbün Kıvanç hanımefendi ve de biraz sonra burada açılışa renk katacak olan kıymetli futbolcu dostlarımız, hepinize bu açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, hayırlı uğurlu olsun. Az önce
Az önce
Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız süreci gayet güzel bir şekilde anlattı. Ben de geçmişten bugüne emeği geçen bütün yöneticilere, başlatılmasına fırsat veren Sayın Topbaş'a, rahmetli Kadir Topbaş'a ve bu süreç içerisinde burayı toparlarken, bitirirken işbirliğinden dolayı Gazi Osman Paşa Belediyesi yöneticilerine yürekten teşekkür ediyorum. Burası FIFA onaylı saha zeminiyle, beş bin kişilik tribünüyle, tüm ihtiyaçlara cevap veren modern kullanım alanlarıyla futbolun bütün güzelliklerinin yaşatılacağı bir yer. Otoparkı var. Daha önce olmayan kreşi ilave ettik ve yüz yirmi kişilik çok güzel bir kreşi var. Pazar alanıyla bölgenin canlı noktalarından birisi olacak. Aynı zamanda amatör spora destek olarak Gazi Osman Paşa ilçemizde faaliyet gösteren yirmi bir spor kulübümüzün de antrenman merkezi var olacak.
Tabii geçmişte kalecilik, sporculuk, spor yöneticiliği yapmış birisi olarak böyle bir tesisin açılmasından dolayı kıvanç duyuyorum. Yeni doğan çocukları, çocuklar için deriz ya, ismiyle bin yaşasın. Gerçekten burası çok anlamlı, çok şerefli bir isme sahip. Stadımız için açıkçası bazı yerlerde isim vermekte zorluk çekilir. Bu stadın bitim aşamasında çok sevdiğim, gerçekten sporu sadece anlatan değil, öğreten bir insan olarak rahmetli olur olmaz dedim ki bu stada mutlaka Halit Kıvanç'ın ismini vermeliyiz. Ve bunu kabul eden, bizimle beraber bu fikre olur veren çok değerli eşine ve ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli Halit Kıvanç ne yaptıysa hakkını vererek yapmıştır. Gazeteciliğin, radyo ve televizyonculuğun, yazarlığın her işini layıkıyla yapmıştır. İnsan olmanın hakkını vermiştir. Halit Kıvanç, onu tanıyan, ondan öğrenen, ondan dinleyen herkesin, bütün bir toplumun ortak değeri ve ortak sevgilisidir. Yaşarken öyleydi, öyle olmaya da devam edecektir. Gerçekten ben bu gururu bizimle paylaştığı için ailesine bir kez daha teşekkür ediyorum. Futbol ve siyaset aralarındaki ilişkiyi özenle, hassasiyetle düzenlememiz gereken iki alandır. Pek çok bakımdan birbirlerine çok benzerler. Örneğin futbolda da siyasette de taraftarlık önemlidir. Ama ikisinde de taraftarlığın aklın ve vicdanın önüne geçmemesi gerekir. Futbolda ve siyasette kazanmak da normaldir, kaybetmek de normaldir. Ve kazanılacaksa da mertçe kazanılmalı, kaybedilecekse de mertçe kaybedilmelidir. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerimiz, saygıdeğer Genel Başkanım. Açıkçası bugün otuz bir Mart, otuz bir Mart seçimini hep birlikte İstanbul'da yaşamıştık. Tarihi bir andı, özel bir seçimdi ve daha sonra ikinci seçimle beraber göreve gelmiş ve o günden itibaren İstanbul'un her sorununa temas eden, problemleri yerinde çözen, Problemlerin muhatabı kim ise o insanlarla ortak akıl ile ortak masada çalışmayı kendine şiar edilen bir yönetim olduk. Onun için bitirilemeyen tesisleri bitiren ve yeni projeleri hayata geçirmekte işbirliği yapan, hangi siyasi partiye mensup olursa olsun, belediyelerle yapılan protokollerle işi devlet nizamına uygun hale getiren bir anlayışı yönettik. Değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, değerli genel başkanım, bugün milletin ittifakı olarak buradayız. Bu toplumun nefesi olarak ve toplumu temsil eden insanlar olarak bu Türkiye'ye bu işbirliğini hediye eden iki lideri burada anmak istiyorum. Birisi Sayın Genel Başkanım ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Elbette kendilerinin sizlere selamını da getirdim. Ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte burada bizi onurlandıran İYİ Parti lideri Sayın Meral Akşener de bu birliği bize hediye eden ikinci liderdir. Ben buradan her iki liderimize de birlikten güç doğar dedikleri için şükranlarımı sunuyorum. İnsani, ahlaklı ve yapıcı siyasetin mimarlarından çok değerli Genel Başkanım Sayın Meral Akşener hanımefendiye bu açılışı birlikte gerçekleştirmek için <clears throat> benimle birlikte burada olması gerçekten bir onur kaynağıdır. Kendisi yıllarca kendisine yapılan faullere, bir takım gözdağı veya tehditlere o güzel yüreğiyle, sağlam karakteriyle direnmiştir, direnmeye de devam ediyor. Tabii bugün de İYİ Parti'nin il başkanlığına yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Ve bu saldırının faillerinin bir an önce bulunmasını da elbette temenni ediyorum.
Bu anı bizimle paylaşan herkesi tekrar tüm kalbimle, sevgiyle, saygıyla selamlarken bu güzel tesisin açılmasına emek veren emekçi kardeşlerimden mühendislerine, yönetici arkadaşlarımdan yüklenicisine kadar her birine teşekkür ediyor. İstanbul'umuza ve Gazi Osman Paşa'mıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.